Dejavu, selam benim Umut, ne haber? Keyifler nasıl, nasıl gidiyor? Çağrı Sinci'nin sanki kendi fıamfıfı parçasına bakıyoruz. Evet, parçanın ismi çok saçma ama bilmiyorum neden böyle bir isim var. Ya da bizim anlamadığımız bir anlam var. Çetemete Vol 1 diye paylaşılmış. Bakalım Çağrı Sinci neler yapmış efendim. Let's go bakıyoruz. Nasıl bir kafa? Ve beğenelim.
Bana çingene diyor sanki
Kimle feat'i bu? Murat Toktaş'la, okey.
kendi fıamfıff. Bana çingene diyor sanki kendi fıamfıff. Bana çingene
Oğlum fıamfıff ne demek lan?
diyor sanki kendi fıamfıff. Bana çingene diyor sanki kendi fıamfıf.
Kendi fıamfıff.
Biz biziz, siz kimsiniz? Söyleyin de öğrenelim neymiş isminiz. Bir kirlisin bir kirlisin ki gelen tiksinir cismini. Biliyorum ki etrafı kirleten de sizsiniz. Görmediniz mi? Biz hep buradaydık. Bebeklerin göz bebeklerinden size baktık. Mektup aldık, mektup yazdık. Boş durmadık, gidip ateş yaktık. Işığıdır gördüğünüz o çoban ateşinin. O ateş bir parçasıdır sabah güneşinin. Ne yapalım, susalım mı? Tabii dövüşeceğiz. Neyimiz var neyimiz yok onu bölüşeceğiz.
Aha.
Bana çingene diyor sanki kendi fıamfıff.
Kıyak lan.
Bana çingene diyor
Nakaratı beni çok almadı ama Çağrı Sinci'nin bölümü bayağı iyi ve daha 4 dakikalık bir şarkı.
sanki kendi fıamfıff. Bana çingene diyor sanki kendi fıamfıff. Bana çingene diyor sanki kendi fıamfıff. Ey insan, ayıl uyan yarat. Ey insan, ayıl uyan, birlik ol yarat. Ey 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 insan. Çoban ateşlerinin, sabah güneşlerinin kardeşleri değil, 6 yaşında bebekleri kendine gelin isteyen, termik santrallerle köylünün
Bayağı şey kafaları ha bu arada. Ne diyeyim? Şey Ozbi. Ozbi kafaları bayağı bu. Şu kısım en azından.
zeytinliklerine çöken, Allah'ın sözüyle konuşup da utanmaz, kulundan hiç utanmadı, bizi yerlere attı, tekmeledi, kendine hiç bakmadı, yerlere attı, yaktı, kendi hiç ateş almadı. Biz çocuktuk, en büyük günah kul hakkı yemekti, iftira atıp yalan söylemekti. Şu
Çok uzatmış. Çok uzatmış. Bir kısa sürünce burası kıyak oluyor ama çok uzatınca da tadı kaçıyor.
haline bak halimizin, 2023 güneşimizin, gözyaşlarımız cam kırıkları, canlarımız kalkan içinde. Yanıyor orman, yanıyor orman, yanıyor orman Şerif.
Fark etmiyor zorlanma. Kaybetmeye oynanmaz.
Yok ya, dümdüz bence Fuat nereden çıktı? Ozbi Flow'u. Bence.
Kardeş niye korkarsın? Biz doğduk ve harp etmeye yollandık.
Gözlerimiz pür dikkat, sabahı bekleriz geceler boyunca uyku haram. Çekinmeyiz onlardan, onlar yatmışlar yarınsız uykulara. Her baskının çıkış planı vardır. Kimse yok, söyle gölgene yaranı sarsın. Veya öyle bırak kanasın varsın. Göğsümüzde madalyadır yaramız artık. Dingin sabahların ertesinde kopan fırtınanın habercisiydik ki biz başka bir deyişle devrik.
Ama şu şey hani normal farklı olmayan bir Zonguldak'ta yaşıyorum. Farklı olmayan bir Çağrı Sinci flow olmuş. Hani çok bir fark kendi parçalarından. Bir ekstrası yok Çağrı Sinci.
Kralların sendeleyen adımlarının sesini duyduk ölümlüler uyurken. Dingin sabahların ertesinde kopan fırtınanın habercisiydik ki biz başka bir deyişle devrik. Kralların sendeleyen adımlarının sesini duyduk ölümlüler uyurken.
Ey insan!
Okey.
Ayıl uyan!
Ben bunu daha fazla şey yapamayacağım. Abim yani kusura bakma da çok uzatıyorsun sen ya. Hani tamam haykırıştır güzeldir. Ritim yoksunu cümleler duymak istemiyorum şarkı dinlerken. O zaman ben dediğim gibi Çağrı Sinci'yi beğendim ama farklı bir olayı yoktu. Bu şekildeydi parçaya görüşlerim. Kendine dikkat ediyorsun YouTube. Beğenip abone olmayı unutmuyorsun. Peace.